Herkese merhaba. Bugün sizlere en iyi ücretsiz beş antivirüs yazılımından bahsedeceğim. Bilgisayarlarımızın güvenliğini sağlamak için antivirüs kullanmak çok önemli. Ancak kaliteli bir koruma için mutlaka para harcamamız gerekmiyor. Listemde yer alan bu programlar tamamen ücretsiz ve bilgisayarınızı güvende tutmak için oldukça etkili. Hadi başlayalım. bir. Microsoft Defender Antivirus. Eğer Windows kullanıcısıysanız aslında zaten bir antivirüs programınız var. Microsoft Defender, Windows on ve on bir ile birlikte gelen yerleşik bir güvenlik yazılımı. Gerçek zamanlı koruma, fidye yazılım engelleme ve bulut tabanlı tehdit analizi gibi özelliklere sahip. En güzel yanı ise sistem performansını yormadan arka planda çalışması. Eğer ekstra bir yazılım kurmak istemiyorsanız Microsoft Defender kesinlikle yeterli bir seçenek olabilir. iki. Avira Free Antivirus sadelik ve etkinlik arayanlar için Avira harika bir alternatif. Avira Free Antivirus, gerçek zamanlı koruma, fidye yazılım önleme ve bulut tabanlı tehdit algılama gibi özellikler sunuyor. Kullanıcı dostu arayüzü ve hafif yapısı sayesinde bilgisayarınızı yavaşlatmadan çalışıyor. Ancak ücretsiz versiyonunda bazı ek güvenlik özellikleri eksik ve ara sıra premium sürüm reklamlara maruz kalabilirsiniz. Yine de etkili bir antivirüs yazılımı arayanlar için güzel bir seçenek. üç. A V G Antivirus Free yıllardır piyasada olan ve kendini kanıtlamış bir antivirüs programı. Özellikle çevrim içi güvenlik konusunda başarılı. Gerçek zamanlı koruma, kimlik avı sitelerine karşı önlem ve e-posta tarama gibi özellikleri bulunuyor. Kullanıcı dostu bir arayüzü var ve sistem kaynaklarını çok fazla tüketmiyor. Ancak ekstra güvenlik özellikleri için premium sürümü satın almanız gerektiğini hatırlatayım. Yine de ücretsiz sürümü bile oldukça iyi bir koruma sağlıyor. dört. Bitdefender Virus Scanner. Mac kullanıcıları için de harika bir ücretsiz antivirüs programı var. Apple cihazlar genellikle daha az virüs tehdidiyle karşılaşsa da yine de ek bir güvenlik katmanı eklemek faydalı olabilir. Bitdefender hızlı tarama özelliği ve düşük sistem kaynağı kullanımıyla dikkat çekiyor. Mac'inizi zararlı yazılımlara karşı korumanın hafif ama etkili bir yolu. beş. Avast One Basic listemizin son ücretsiz antivirüsü. Avast uzun yıllardır popüler bir antivirüs markası ve bu yeni versiyonu oldukça başarılı. Gerçek zamanlı tehdit algılama, kimlik avı koruması ve Wi-Fi güvenliği gibi özellikler sunuyor. Kullanıcı dostu ve modern bir arayüzü var. Ancak ara sıra premium sürümü satın almanız için bildirimler gösterebilir. Yine de genel anlamda çok iyi bir ücretsiz antivirüs yazılımı diyebiliriz. Evet, en iyi ücretsiz beş antivirüs yazılımını sizler için sıraladım. Peki siz hangi antivirüs programını kullanıyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.